Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Yeni videomuzla karşınızdayız.
Bugünkü yazarımız
Tezer Özlü. Türk Edebiyatı'nın nostaljik prensesi olarak tanınan Tezer Özlü, on Eylül bin dokuz yüz kırk üç yılında Kütahya Simav'da doğdu ve anne babasının aslında işi sebebiyle çocukluğu Türkiye'nin farklı şehirlerinde geçti.
Hı hı.
on yaşındayken İstanbul'a geldiler. Taksim yirmi dokuz Ekim İlkokulu'nu bitirdi.
Daha sonra Avrupa'ya gidiyor ve Avrupa'da Kız Lisesi'nde okuyor. Fakat altmış iki ve altmış üç yıllarında e, son sınıf öğrencisiyken Viyana'ya gidiyor ve sınıf, e, okulu bırakıyor.
Hı hı.
Hatta bu yıllarda, yine bu yıllarda otostop çekerek bütün Avrupa'yı geziyor.
Evet, bu sırada da bin dokuz yüz altmış dört yılında tiyatrocu olan Güner Sümer'le bir evlilik gerçekleştiriyor.
Hı hı. Evet.
Ankara'ya taşınıyor. Ee, daha sonrasında da babasının ısrarı üzerine, e, okulu bitirmesi için ısrarı üzerine İstanbul Erkek Lisesi'ni bitiriyor.
Evet. Erkek Lisesi'nde.
Yaşamın, daha doğrusu yaşamın ortasında, tüm özlemlerimin doyumsuz kaldığını nasıl da algılıyorum. Ama artık yorulmaksızın aramak yok. Aranan yaşantılar arandı. Yaşandı. Bir kısmı gömüldü. Yeniden toprak oldu. Canlılıklarını duyduğum, canlılıklarını birlikte bölüştüğüm bir takım insanlar gitti. Onlar adına, onları da özlemek, onlar için özlemek, onlar için de sevmek. İnsan yaşamının mutlak en önemli olgusu, sevilen bir insanı özlemek, istemek. Onun yanındayken de özlemek, istemek. Oysa yaşam, genellikle insanın bir başına kalması.
Güner Sümer Ankara Sanat Tiyatroları'nda çalışıyordu ve Tezer Özlü de onunla birlikte orada çalışmaya başladı. Almanca çeviriler yapıyordu. Hatta
Hatta Gizli Ordu adında bir yönettiği, e, yönettiği bir oyunda oynadı.
evet, Güner Sümer'in yönettiği Gizli Ordu oyununda oynadı, rol aldı. Ancak, e, kısa süre içerisinde Tezer Özlü bu evlilikte aradığını bulamadığını hissetti ve aslında ruhsal sıkıntılar yaşamaya başlamıştı bu süreçte.
Gördüm. Hı hı. E, hatta yani gelgitler yaşadığı için e, psikiyatri e, tedavisi gördü ve belli aralıklarla kliniklerde yattı.
Hı hı.
Elektroşok bile aldığı söyleniyor.
Evet. Ve bunlar aslında eserlerine de yansıdı.
Aynen öyle.
Ee, Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabında çocukluğundan başlayarak yaşadığı psikolojik sıkıntıları, e, bu klinikte yattığı süreçlerde yaşadığı sıkıntıları anlattı bu kitapta.
Çok da güzel betimlemiş. Ya Çocukluğun Soğuk Geceleri aslında onun ilk romanı olarak biliniyor.
Hı hı.
Fakat e, Eski Bahçe kitabını da unutmamak gerekiyor.
Evet, Eski Bahçe kitabı da dergilerde yayınlanan öykülerinden oluşan bir kitap.
Öykülerinden oluşan. Hı hı.
Önce hatta o basılmış ama Çocukluğun Soğuk Geceleri ilk romanı olarak geçiyor.
Aynen.
Ve bir göl gibi genişleyen deniz parçasını. O deniz parçası her zaman benimle olacak. Her an değişen. Üzerindeki akıntıların, üzerindeki rüzgarın, üzerinden gelip geçen sandal, gemi, motor ve tufaların, şileplerin, tankerlerin, yolcu gemilerinin her gün değiştirdiği deniz parçası. İnsanlar, insanlar da burada işte. Tanıdıklarım, tanımadıklarım, yaşayanlar, ölenler. Belki yüzlerinin tüm çizgileri, gülüşleri, gözlerini açıp kapamaları, soluklarının tüm belirtileri burada değil ama, ama tümü günlerle, günlerin belli saatleriyle, yaklaşan gecelerle, ayrılıklarla burada. Güner Sümer'le evliliğinde aradığını bulamadığından bahsetmiştim. Dolayısıyla boşanıyorlar ve bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yönetmen olan Erden Kıral'la bir evlilik gerçekleştiriyor ve bu evlilikten de kızı Deniz dünyaya geliyor.
E, Deniz'le ilgili aklıma gelen okuduklarımdan yola çıkarak e, samimiyetle böyle cevap verdiği, Tezer Özlü'nün samimiyetle cevap verdiği sorular var.
Hı hı.
Annesine soruyor, aşk nedir, hasret nedir, nelerden hoşlanırsın e, ve bu hayatta para haricinde ne kazandın diyor.
Hı hı.
E, Tezer Özlü de şu şekilde cevap veriyor. Seni, İsviçre pasaportunu ve üç tane kitabımı kazandım diyor.
Hı hı.
Yine aynı şekilde devam ediyor. E, hayatın boyunca karşılaşmış olduğun en garip olay nedir diye cevap veriyor. E, orada da Tezer Özlü yine samimiyetle cevap veriyor. Erden'i sevdiğim halde ondan boşanmam diyor.
Evet, e, ondan boşanmasından da bahsedelim o zaman.
Hı hı.
Erden Kıral'dan da boşanıyor Tezer Özlü ve hatta kendi anne babası altı ay boyunca bu boşanma sebebiyle kendisiyle konuşmuyor. Bu süreçte, e, bir sanatçı bursuyla Berlin'e gidiyor.
Evet. Berlin'e gidiyor.
Berlin'e gittiği dönemlerde bir Alman, e, radyosunda sanırım, e, Türk Edebiyatı üzerine programlar yapıyor bu süreçlerde.
Hı hı. Aynen. Yine bu süreçte hatta Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabını da e, aynen.
Evet, ondan da bahsedelim.
Hatta Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabının ismi Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde, yani değiştirilmiş bir şekilde desek daha doğru olur.
Evet.
E, bu kitap da hatta Almanya'da ödüller kazanıyor ve daha sonra Türkçe'ye çevriliyor.
Evet. Hı hı.
Aslında doğrusu bu.
Zaten yurt dışına gittiğinden bahsetmiştik.
Hı hı.
Bu kitapta da o seyahatlerinden izler görebiliyoruz aslında.
Aynen öyle. Yani nihilist bir kızın e, hayatı anlamsızlaştırdığını, e, hayatın daha doğrusu onu anlamsızlaştırdığını anlatan güzel bir eser.
Evet.
Şimdi sen bir anısın. Tenin herhangi bir yerde sürdürecek yaşamını. Hiçbir sevginin ardından gidemem. Sevgi inandırıcı değildir. Düşüncelerin bulduğu, düşüncelerin biçimlendirdiği bir durumdur. Düşünüldüğü oranda büyür, derinleşir, büyütülür, derinleştirilir.
Ne denli düşünülürse o denli büyür. O denli dayanılmaz boyutlara ulaşır. Ulaştırılır. Gerçekleştirilemez. Soyutlaşır. Ve hiçbir zaman bitmez. Yaşam gibi. Ölüm gibi. İnsan sevgiye bir yanımızda olmadığından acı çekene denk dayanır. Oysa gerçek yalnızlık dayanılmaz bir hücredir. Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında Tezer Özlü üç tane yazarımızdan etkileniyor. Hatta yaşamı boyunca etkileniyor. Bunlardan bir tanesi Kafka, Pavese ve evet.
Pavese ve Svevo. E, hatta Kafka'nın ve Svevo'nun mezarlarına gidip onlarla konuşuyormuş.
Onlarla konuşuyor. Hı hı.
O derece bağlıymış onlara. Pavese ile ilgili de detaylarımız var aslında.
Evet.
E, kendisi Pavese ile aynı gün doğduğu için, e, daha çok etkileniyor sanırım bundan.
Evet, onu daha çok heyecan duyuyor ve yine Pavese'nin e, intihar etmiş olduğu otele gidip üç yüz beş numaralı odada e, herhalde sanırım onun yaşamış olduğu o duyguları kaleme döküyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani kendisini onun yerine koyuyor bir nevi. Bu da beni etkilemişti. Demek ki ne kadar çok kendisine e, onlardan bir yön bulmuş ki yaşamı boyunca sürüp gitmiş o şekilde.
Evet. Berlin hayatından bahsetmiştik.
Hı hı.
Berlin'de yaşadığı yıllardan bahsetmiştik. Aslında Berlin'den gönlü boş dönmedi Tezer Özlü.
Dönmüyor.
E, Berlin'de yaşadığı yıllarda kendisinden on yaş genç Hans Peter Marti ile aşık oluyorlar. Ancak, e, evlenmek istediklerinde Türkiye'de onların önüne bürokratik engeller çıkıyor.
Aynen.
İsviçre'de evleniyorlar. Ancak maalesef bu evlilik de çok uzun sürmüyor. Çünkü kısa bir süre içerisinde Tezer Özlü göğüs kanserine yakalanıyor.
Evet.
Ve hatta İsviçre'de, e, tedaviye başlıyor. Ancak tedaviye yanıt veremiyor.
Hı hı.
Maalesef, e, kaybediyoruz göğüs kanserinden kendisini.
Aynen. Kendisine rahmet diliyoruz.
Rahmet diliyoruz ve, e, Aşiyan Mezarlığı'na getiriliyor.
Aynen. Hı hı.
Aslında Türkiye'ye getiriliyor ve Türkiye'de defnediliyor. Biz de kendisini saygıyla anıyoruz.
Her sevginin başlangıcı ve süreci, o sevginin bitişinin getireceği boşluk ve yalnızlıkla dolu. Belirsizlikler arasında belirlemeye çalıştığımız yaşam gibi. Sevgi isteği, kendi kendine yaşamı kanıtlama isteği kadar büyük. Belki kendilerine yaşamı kanıtlamaya gerek duymayan insanlar, sevgileri de derinliğine duymadan, acıya dönüştürmeden yaşayıp gidiyorlar. Ya da sevgiyi sevgi, beraberliği beraberlik, ayrılığı ayrılık, yaşamı yaşam, ölümü ölüm olarak yaşıyorlar. Oysa yaşam ölümle, ölüm yaşamla tanımlı. Ama sen, senin için her beraberlik ayrılış, her ayrılış beraberlik, sevgi sevgisizlik, duyum duyumsuzluğun başladığı an.
Birisinin teniyle yan yana olmak, kendi varoluşumu unutmak mı? Ya da daha derin algılamak mı? Kendi varoluşum. Her varoluş kendisiyle birlikte ölümü getirmiyor mu?
Bildiğiniz gibi videolarımızda seslendirmeler yapıyoruz. Bahsettiğimiz şairin ya da yazarın eserlerinden küçük bölümler okuyoruz. Bu videomuzda da bize aslında çok değerli biri eşlik etti.
Sevgili Bahar Yanılmaz eşlik etti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Güzel sesinle bize eşlik etti. Kocaman öpücükler yolluyoruz.
Böylelikle de videomuzun sonuna gelmiş olduk.
Videomuzu aynen sonlandırıyoruz.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.